Evet, yeni bir günlükle uzun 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 aradan sonra buradayım. Ee, bu videoyu çekme amacım aslında kendi günlüğümden ziyade çok fazla e, birinci sınıfın işte ne önerirsin sorusu üzerine. Ee, cümlenin başını unuttum. <laughs> İdi diyeyim hadi. Ee, çok fazla tekrar düşüyorum yorumlarda, o yüzden hani genel olarak hep işte aynı soru geliyor. Ne önerirsin, ne önerirsin, ne önerirsin diye. Burada üst dönem e, arkadaşlarımızdan da rica ediyorum, hemen yorumlara falan yazarlarsa ben de çok mutlu olurum. Onların da işini görür. Benim en büyük önerim e, birincisi e, kesinlikle anatomiyi videolardan hani öğrenmeye çalışın. Şu an zaten hocalar ders kaydı olarak atıyordur. Gerçi bizim e, en son kaydedildiğini öğrendikten sonra asla alamazsınız, öyle bir şey olmayacak, indirirseniz size yasal işlem başlatırım gibisinden diyen hocalarımız da oldu. E, ama böyle olabilir tabii ki. Belki antin kuntin yaparsınız, bilmiyorum, bir şeyler yaparsınız, çekmeyi başarırsınız ya da risk alırsınız. E, video kesinlikle izleyin. Yani hocaların da olabilir. Herhangi bir internetten, herhangi bir hocanın, herhangi bir bazen fizyoterapistler falan da çekiyor. Kendi tabii konunuzun genişliği değişebiliyor. Çünkü daha dar görebiliyorlar konuyu, ona dikkat edin. Kesinlikle video izleyin. Yani çünkü üç boyutlu olarak anlamak çok sıkıntı oluyor. Şimdi bir de şöyle bir durum var. E, hocadan hocaya tabii ki değişebiliyor ama yabancı bir şey anlatırken bir de ekstra üzerine tekrar yabancı terimlerle anlatıyorlar. Yani şunun şurasında derken ikisi de yabancı oluyor. Ve doğal olarak yani anlayamıyorsun. Hani bu neydi ki bu bunun yanında ya da bu bunun neresindeydik, işte superior neydi bilmem ne, böyle bir şeyler oluyor. O bayağı büyük bir sıkıntı. Çünkü hoca gelirken oraya sanki siz biliyormuşsunuz gibi geliyor. Önceden çalışmanız daha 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 iyi olur sizin için, anlamanız için. Yani önceden çalışmanız derken gerçi şu an dersler hani canlı direkt işte okulda olmadığı için çok büyük sıkıntı değil. İki kere izlerseniz aynı yere varır yani. Ama öncesinde böyle bir göz gezdirirseniz falan filan sizin çok işinize yarar. Ben sınıfta kaldığım için e, ikinci sene bunun çok avantajını gördüm. Yani hocanın anlattığını ilk sene şey oluyordum böyle, hani aptal gibi hissediyordum. Bir de üstüne sorunuz var mı diye soruyordum. Ne sorum olabilir ki? Yani hiçbir şey anlamamışım ki. Sorum nerede yok ki? Ee, o yüzden en iyisi hani önceden çalışıp da gitmek. İkinci Birinci sınıfımda diyeyim. Böyle bir durum hani yaşamadım açıkçası. Anlıyordum. Yani ilk anlattığımda tamamen hani hiçbir kafamda şey kalmıyor. Çünkü konunun bütününü görmüşsün zaten. Orada tekrar ediyormuşsun gibi bir şey. E zaten büte de çalışmışız, finale de çalışmışız. E gelmeden önce de şöyle bir göz gezdirirsen zaten her türlü oluyor yani. Bu kalanları <laughs> siz tabii ki de inşallah hiç kalmadan geçersiniz. Ama e, öncesine bakmak tabii ki de çok önemli. Sonrasında bu işte biyokimyadır, işte tıbbi biyolojidir, e, ne bileyim mikro, mikro çok zor oluyor. Mikrobiyolojidir. Bu tarz derslerde açıkçası çok fazla tekrar etmek istiyor. Ee, ezber yani onlar da tabii. Aslında bizim lisede işlediğimiz konulara benziyorlar. Tabii ki de çok daha derin şekilde görüyorsun. Ee, o yönden tabii ki farklı. Ama anlayabilirsin en azından. Sadece şöyle bir hataları oluyor bence hocaların. Ee, mesela sana şeyi anlatıyor. İşte kromozomu anlatıyor. D N A, şu atıyorum tabii ki liseden örnek olsun diye. D N A'yı anlatıyor, işte geni anlatıyor. Her şeyi anlıyorsun çalıştığında belki. Ama hangisi hangisini kapsıyor anlamıyorsun. Mesela böyle bir hataları var bence. Ee, bunu biraz daha arkadaşlarımla ders çalışarak. Ben çok sıkıntı çekiyorum çünkü bu tarz konularda. Hani ney neyi kapsıyordu, bu bunun neresindeydi? Şimdi biz neyi anlattık mesela? Hani tamam bunu ezberledik, öğrendik ama bu ne? Yani böyle bir sıkıntı çekiyordum. Ee, bu arada arkadaşlarınız varsa eğer edindiyseniz böyle canlı bağlantı gibi gene aynı şekilde uygulama üzerinden ders işte slide paylaşıp o şekilde çalışabilirsiniz. Çok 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 daha iyi olur. Ben arkadaşımla hani öyle yapıyorum. Ee, bayağı bayağı iyi oluyor yani, öyle diyeyim. Çünkü bir de e, dersten kopmanı engelliyor. Artı yanlış anladığın yeri karşındaki insan düzeltebiliyor. Hayır böyle değil diye. O yönden tabii ki de on numara. Onu da öneriyorum. Başka? Ee, yani arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz zaten yaparsınız tabii ki de. Ama çalışmak zorundasınız yani birazcık imanınız gevreyene kadar. Çünkü ilerledikçe daha da artıyor bu konuların yoğunluğu. Staj kısmını tabii ki de bilmiyorum. Kendi arkadaşımdan birazcık biliyorum. İlk stajı zorlandı. Onlara bizim çok olduğu için kısma girmiyorum. Ee, aslında neredeyse üst dönemden tanıdığım herkes zorlandı ilk stajlarda ama sonrasında açıldılar. Çok daha güzel diyorlar. Hani eğlendiklerini. Ya tabii eğlence anlayışına göre değişir insanın da söylüyorlar. Ama hmm, Yani gitgide zorlaşıyor. <laughs> Şu anda açıkçası ben bir şey diye düşünüyordum. Mesela nöroyu işlediğimizde bu sene işte çok zor falan diyordum. Çok karışık diyordum. Ama şu an yani kalp, akciğer bana daha karışık geliyor. Bilhassa kalpte çok sıkıntı yaşadım yani. Hani köşesi diyor ama hangi köşesi, nerede, kime göre, neye göre, nasıl tuttun? O yüzden biraz sıkıntılı. Ee, açıkçası fizyoloji hocamız slaytları boş veriyor. O yüzden şu an bir tık daha ona yüklendim. Uğraşıyorum. İşte not falan çıkarttık arkadaşlar. Ve çalışacağız. Ee, size tavsiyem, bu olana kadar çalışacaksınız yani. <laughs> Böyle tavsiye mi olur demeyin. Böyle. Gerçekten böyle diyorlardı. Ben inanmak istemiyordum. Ben bu kadar çalışmak istemiyorum diye düşünüyordum ama öyleymiş yani. Diyeceklerim bu konuda bu kadar. Öneri olarak. Ben ne yapıyorum işte, ben de böyle uğraşıyorum. Bizim de az kaldı. Sıkıntılardayım, streslerdeyim. Ee, ama ne yapayım yani? Olsun. Arada bir böyle işte ne bileyim haftada bir olur, iki haftada bir olur bir ağlıyorum. Öyle bir rahatlıyorum. Ee, öyle işte. Bu kadar. Resim yapmaya tekrar başladım. Sınav azıcık kalmışken dedim ki zamanımı kesinlikle resimle geçirmeliyim dedim. Böyle bir şey yapmalıyım dedim. Ee, mantıklı kararlar vereyim dedim. Öyle. Bir de ikinci el kitap toplamaya başladım. Ee, bunu niye daha önceden düşünmedim bilmiyorum. Gerçekten aptalmışım. Size de öneririm. Kesinlikle ikinci el kitap toplayabilirsiniz. Zaten birçok tıpçı açıkçası bence aldığı kitaplara çalışmıyor. Ee, çoğu da çizilmemiş kitaplar oluyor. Yani ikinci el ama yani hani gidip yüz lira, iki yüz lira vermektense yirmi liraya, otuz liraya, kırk liraya, hatta bazen beş on liraya bile alabilirsiniz. Öyle yani. Bu konuda da önerim bu şekilde. Bizim buraya da çok güzel kar yağdı. Oraya yağdı. Aslında kar erimemiş olmasaydı. Ne dedim şu an? Çok algılayamadım. Yağmur yağdı da yine. Ee, erimiş o yüzden. Dışarıda çekmeyi düşünüyordum. Öyle. Ama nasip olmadı. Öyle yani. Ne diyeceğim bilmiyorum. Çok saçmaladım bugün ama çok bilemiyorum. Kafam çok dolu açıkçası. Yanlış bir şey dediysem affola. Özür diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. <laughs> Ay kapatamadım. Bay bay.